Fenerbahçe'yi kollamak için Türk futbolunu bitirdiler. Bitirdikleri gibi bir de tüm dünyaya rezil ettiler. Milyonlarca takipçisi olan E S P N bile şu görseli paylaşmış. Premier Lig'de kırmızı kart olan pozisyon Türkiye Ligi'nde faul bile çalınmıyor demiş. Federasyonun Fenerbahçe'yi nasıl kolladığını yurt dışındakiler bile görüyor. Gelin Galatasaray'ı dün gece nasıl doğradılar hep birlikte izleyelim. Önce Barış Alper'e yapılan net penaltıyı vermediler. Yayıncı kuruluş da tekrarını bile göstermedi ha. Galatasaraylı bir futbolcunun karnına çarpan topu beş farklı açıdan gösteren yayıncı kuruluş, Ederson'un Barış Alper'e yaptığı pozisyonu bir kere hızlı verdi geçti. Demin de söylediğim gibi şu pozisyon kırmızı kart olması gerekirken ve Fenerbahçe altmış altıncı dakika on kişi kalması gerekirken Yasin Kol Fenerbahçeli futbolcuyu atamadı. Ve sadece bu da değil, maç esnasında bir sürü kart gerektiren pozisyon olmasına rağmen Yasin Kol gözünü kapattı. En son Fenerbahçe'nin attığı gol öncesi Fenerbahçeli futbolcu faul yapmasına rağmen bu Yasin Kol'un tam gözünün önünde olmasına rağmen oyunu devam ettirdi ve ardından Fenerbahçe'nin haksız golü geldi. Bu kadarla da kalmadı. T F F'den cesaret alan Jhon Duran golden sonra edep yerlerini millete karşı milyonların gözünün önünde salladı. E tabi Ederson'a ceza vermeyen T F F Jhon Duran'a ceza verebilir mi? Onu yorumlarda siz yazın. Uzun lafın kısası Galatasaray'ı boğma suretiyle dün gece resmen Kadıköy'de katlettiler.